Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Bugün önce borsayla başlayacağız. Borsada bir şeyin anlaşılması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi süper trendle takip ediyoruz. Tabii başka göstergelere de bakıyoruz. Onlardan sonra süper trende bakıyoruz. Süper trendle baktığımız zaman süper trend bir kere ala döndükten sonra görüşümüz pozitiftir. Yani zaten ala döndü diyoruz. Ama bu demek değildir ki ertesi gün sata dönmeyecek veya 2 gün sonra sata dönmeyecek. Sadece artık ala döndü diyoruz. Yani görüşümüz pozitife döndü. Benzer şekilde sata döndüğü zaman da süper trend, diğer şeylere de bakıyoruz. Sata döndüğü zaman görüşümüz negatif oluyor. Bu demek değil ki ertesi günü çıkmayacak. O zaman burada yapılması gereken, eğer böyle bir şey takip ediyorsanız, al sat yapacaksanız, biraz da onun için söylüyoruz. Ala döndü dediğimiz gün almanız lazım. Ya da işte ben akşam söylüyorsam ertesi günü almanız lazım. Sata döndü dediğimiz zaman da ertesi günü satmanız lazım. O şekilde takip etmeniz lazım. Ya da ben satmayı hiç düşünmüyorum. Ben satmayı hiç düşünmüyorum ama elimde biraz para var. Yeni bir alım fırsatı olduğu zaman alayım diyorsanız o zaman ala döndü dediğim zaman alabilirsiniz. Yani o alım satım şeylerini bu şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Ben burada sata döndü diyorum. O zaman ben de mi satayım diyor insanlar. Her defasında bu böyle oluyor. O size kalmış bir şey. Çünkü bu sata döndü dediğimiz zaman göstergeler ertesi günde ala dönmeyeceğini ya 5 gün sonra 10 gün sonra ala dönmeyeceğinin bir garantisi yok. O dönem içerisinde de ne kadar ineceğinin, ne kadar çıkacağının konusunda tahminimiz olabilir. Yani şöyle düşünüyor insanlar. Tamam sen şimdi sata döndü dedin. Ne kadar düşmesini bekliyorsun? %3 falan düşecekse ben boş yere satmayayım. Ama %15 falan düşecekse o zaman satayım. Ben zaten onları bilsem burada gelip de sata döndü falan diye hikaye anlatır mıyım? Ben zaten 15 düşeceğini biliyorum. Giderim Viop'ta satarım. Değil mi? Yani 10 düştüğü zaman zaten 2 katı kazanıyorum ben. Ya bu işi 5 defa bildin miydi? Paraya para demezsin yani. Yani dolayısıyla ne kadar düşeceğini, ne kadar çıkacağını bilemiyoruz. Sadece düşeceğini, çıkacağını biliyoruz. Siz de bunu bu şekilde değerlendirmelisiniz. Bu kadar da uzun niçin anlattım? Mesela dün dedim ki bakın sata döndü ama son mum olduğu için, son kapanışta olduğu için ertesi günü bir bakın bakalım çıkıyor mu? Tekrar üstüne çıkıyor mu? Tekrar üstüne çıkıyorsa sıkıntı yok dedik. Bak tekrar da üstüne çıkmış işte. Bu şekilde yani. İşte iyi dendi, bilmem ne oldu, sonra sata döndü dendi. Tabii ki yani tekrar yarın gelir de bu. Yarın öbür gün 10.562'nin altında inerse gene sata döndü deriz. Şimdi bir problem var mı bu durumda? Yok. Bir şey beklemeye gerek var mı? Yok işte, bitti yani. Bu kadardı olay. Kötü görünüyordu.
Geldi hareketli ortalamadan destek buldu, yukarı gitti. Kötü değil o zaman. Peki bir de dolar bazında endekse bakıyoruz. Sonuçta bu da bir bilgidir. Dolar bazında endeks bak düşüş geliyor, teyit alıyor. Sonra geliyor tekrar oradan yukarı deniyor hareketli ortalama. Geçememiş. Yani belki dediğim gibi cuma günü hareketli ortalamadan bir daha aşağı yapacak ama şu anda bir sıkıntı yok dolar bazında çünkü 320 doların üzerine çıkmış zaten. Yani bu şekilde takip etmek lazım. Ben yarın yatırım için cazip hisseler videomu yapacağım. Temmuz ayı videosunu yapacağım. Peki bizim kafamız karıştı. Şimdi bu teknik olarak sata döndüyse biz gene de bu temel analizde bulunan hisseleri almalı mıyız diye sorabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Temel analize bakan insanlar teknik analize bakmıyorlar. Normal anlamda, genel anlamda ona bakmıyorlar. Hiçbir şekilde teknik analize bakılmaz. Yani benim analist olarak çalıştığım zamanlarda ne bizim şirkette, yani ne bizim analistler arasında ne yabancı analistler arasında gördüm böyle bir ikisine birden bakıldığını. Ama bu bir yazılı bir kanun değil yani. Sonuçta siz teknik analize de bakabilirsiniz. Dersiniz ki ben temel analiz bu hisseleri beğendim. Teknik analizde de piyasa ala dönmüşse o zaman alırım denebilir yani. Neden olmasın? Dolayısıyla yarın o şekilde ben yapacağım cazip hisseler videomu Temmuz ayı için. Tabii Temmuz ayı için demek ayda bir defa yapıyorum. Ayda bir defa yaptığım için insanlar da soruyorlar. Hala geçerli mi? Şimdi teknik analiz olsa geçerli olmaz. Ama bu analist görüşü olduğu için geçerli oluyor. Daha sık isteyenler için de işte Twitter'da abone oluyorsunuz. Orada cumaları paylaşıyorum. Yani daha sık paylaşıyorum ama bu şekilde ayda bir defa yapıyoruz tabii ki. Yani buradaki görünüm de tekrar pozitife dönmüştür. Dow Jones yeniden geldik bu 39.000 şuradaki 39.160'ın üzerine Dow Jones tekrar geldi. Ama ben iki gün kapanışı görmek istiyorum demiştim. Yani Dow Jones henüz yükselişi teyit etmedi. S&P'de de bugün fazla bir hareket yok. S&P'de de yok. Nasdaq'ta da bugün fazla bir hareket yok. Yani Amerikan endekslerindeki görüşümde herhangi bir değişiklik yok. Burada Amerikan endeksleriyle ilgili olarak şu ekonomik takvimi açıyorum. Bakın yarın çok önemli veri var. Ne var bunların içerisinde? PCE Price Index aylık olarak değişmemesi bekleniyor. Aylık olarak değişmediği zaman da yıllıkta 2.6'ya düşmesi bekleniyor.
O zaman yani bu şekilde gerçekleşirse bu piyasanın normalde seveceği bir şeydir. Ayrıca burada çekirdek de var. Çekirdek belki daha önemli. 0.1 artması bekleniyor. Belki bu da artmayacak. 0.1 artınca 2.6'ya düşmesi bekleniyor. Belki bu da artmayacak. Ve biraz daha düşecek. O zaman piyasa için çok pozitif olur. Piyasa için pozitif olması demek yani Amerikan borsası için pozitif olması demektir. Yani yükselmesi demektir. Yani piyasa için pozitif oldu dediğimiz zaman mesela Amerikan 10 yıllıklarında biraz düşmesini bekleyebiliriz böyle bir ortamda. Yani değerli metaller için de pozitif olması demektir. İşte Amerikan 10 yıllıklar dün biraz çıkar gibi yaptıktan sonra şu 4.36'ya gelmeden ne kadar 4.35, 4.37, 70 küsurlardan tekrar bugün aşağı gelmiş görünüyor. Yani buralarda gidip geliyor. İşte bunun için de bir etkisi olabilir. PCE saat 3.30'da açıklandığı zaman burada Amerikan 10 yıllıklarda da tekrardan o daha önceden şu denenmiş olan 4.20'yi filan aşağı kırmasına sebep olacak bir hareket başlatabilir. Burada şuna bakmak lazım. Şimdi böyle bir önemli veri açıklanıyor. Saat 3.30'da açıklanıyor. Ve saat 3.30'da açıklanır açıklanmaz veri ilk 5 dakika içerisinde çok sert bir hareket görüyoruz. Ama arkasından borsa açılıncaya kadar, yani saat 4.30'a kadar bizim saatle bu verin, yani bu hareketin tam tersi bir hareket de görebiliyoruz. Borsanın açılmasını beklemek lazım. Ne olursa olsun. Çünkü borsa açıldıktan sonra, yani 4.30'da bir 5-10 dakika sonra yeni bir yön oluşabiliyor. Yani borsa açılıncaya kadar yükseliyor belki ama borsa açılınca tam tersi düşebiliyor. Baktığımız şey neyse işte kripto para olsun, S&P 500 olsun, altın olsun, gümüş olsun, Amerikan yıllıklar olsun, ne olursa olsun yani o borsa açılıncaya kadar bir hareket oluyor. Borsa açılınca tam tersi olabiliyor. Yani borsa açılıyor, bir 5-10 dakika içerisinde tam tersi bir hareket başlayabiliyor. O yüzden biraz yön konusunda daha böyle ne diyelim sürprizle karşılaşmamak için yani 4.45'i beklemekte fayda vardır. Bir alım satım yapacaksanız 4.45'i beklemenizde fayda vardır. Bunları da söyledikten sonra bu Amerikan 10 yıllıklarda bugün böyle bir düşüş olunca tabii ki altında da yükseliş oldu. Güzel. Alınır mı? Valla yataylık devam ediyor. Şu anda yeni bir alım önermiyorum. Ama belki yarın bu PCE işinden sonra gelir tekrar 2340 bunun üzerine çıkar.
Tabii 8 saatte geçmesini istiyoruz. Yani dolayısıyla veri açıklanır açıklanmaz olabilecek bir şey değil ama yani altın en azından parçalı alıma geri dönebilir. Gümüş dersek o da işte kritik destekte biraz yukarı dönmüş durumda. Orada da yeni alım şu anda önermiyorum. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin için de zaten dün Emirhan'la yaptığımız yayında da benzer şeyi söyledim. Yani bir kere dedim şu 4 saatlikten bakıyorum. 4 saatten baktığımda üzerine çıkamadığını görüyorum. Bugün de şu an itibariyle çıkabilmiş değil. Yani dolayısıyla benim için düşüş devam ediyor burada. Fakat her ne kadar bu bağ kopmuş olsa da Amerikan ekonomik verileri ve Bitcoin arasındaki yarınki veri beklentilerden daha düşük gelecek olursa, yani piyasaya pozitif bir etki ettiği zaman Bitcoin'e de pozitif etki eder diye düşünüyorum. Ve artık orada çok diplere geldiği için, buradan artık alıma dönmek üzere olduğu için böyle bir durumda bu kanal da yukarı kırılabilir. Hareketli ortalamanın üzerine de çıkabilir. İşte o Bitcoin için bir alım fırsatıdır. Çünkü çok düşmüş. Bakın şöyle uzaktan doğru bakacak olsak süper trendi kapıyoruz. Bakın çok düşmüş, böyle aşırı wave trende göre satış bölgesine gelmiş. Şu Nadaraya Watson'ın da dibine kadar da gelmiş. Şu önceden çizdiğimiz Fibonacci desteğine de gelmiş. Artık buradan kafayı kaldırdığı zaman yukarıya şu kırmızıyı da geçmesini istiyorum dedim ben. 63.169 ama belki o kadar bile olmasına gerek yok. Şöyle 62.470 üzerinde bir günlük kapanış da yeterli olacaktır. İlla ki 63.000'i geçmesi gerekmiyor. Günlük kapanış diyorum. Neden günlük kapanış diyorum? Çünkü direkt azıcık biraz şuraya kadar gelse de 62.900 falan olsa muhakkak birileri yazacak. Hocam şimdi ala dönmüş müdür? Şu anda atlayayım mı diye. İşte o gibi durumlarda muhakkak yani şey yapmak, sakin olmak lazım. Çünkü hemen atlıyor insanlar. Oralardan da satış geliyor. Bak bu bölge satış gelebilecek bir bölge ama buraya geldi. Yani günlük kapanışı burada yaptı. Ben o zaman 63.169'da bekliyorum ama 63.169'a geldik. Üzerinde bir mesela 1-2 saatte kaldık. O zaman zaten kanalı yukarı kırmış oluyoruz. Ve o zaman Bitcoin'de göstergeler ala dönmüş oluyor. Ve de göstergeler ala döndüğü zaman yani biz de biraz geç almış olduk değil mi? İşte genelde de şöyle bir eleştiri olur. O zamana kadar da zaten çok çıkmış oluyor böyle. Öyle değil işte o işler. Bak işte mesela şuradan biraz daha yukarıdan aldın. Diyelim ki şuradan 63.684'ten aldınız. Şuraya kadar da tuttunuz. %12'lik bir yükseliş var. Biraz da geri geldi ondan sonra. Şuraya kadar geldi falan. Burada da sattınız yani 70.000'de. Şimdi %10'luk bir yükseliş potansiyeli var. %10 Allah bereket versin denir böyle bu işlerde. Yani ben bunu beğenmiyorum falan diyen adam zaten ne izliyorsun? Yani madem beğenmiyorsun sen %10'luk dolar bazında bir kazancı çok da riskli değil diyoruz işte böyle. Çünkü dipten dönüş falan var. O zaman başka işlerle uğraş yani. Sen zaten bu işin gurusu adamsın yani, değil mi? Yani böyle gelip Tunç Şatıroğlu'nu izlemeye <laughs> gerek yok yani. Ama izliyorsanız işte burada böyle bir %10'luk potansiyel görüyorum. Bu da en kötü ihtimalle yani gelip 71.495'ten aşağı geri gelecek olursa belki çıkacak, daha da yukarılara gidecek olabilir. Tabii bunun da bir riski olduğunu unutmayınız. Yani böyle dedi ama daha öncesinde sata döndü. Her zaman risk var. Yoksa bedava %10 2 haftada kime dağıtıyorlar yani? Belki gelecek şöyle 67.000, 68.000'e gelecek. Belki oradan tekrar aşağı düşecek. O bile para kazandırır adama bence. Yani aslında iyidir bu şeyi takip etmek. Hafta sonu yarın dediğim gibi cazip hisseler videom olacak ama onun haricinde yarın akşam videom olmayacak. Bu çok soruluyor. Yani cuma günleri video yapmıyoruz efendim. Yani gözüm aradı, neden yapılmadı, ben çok bekledim falan böyle şeyler oluyor. Cumaları yapmıyorum çünkü neden yapmıyorum? Amerika'nın kapandığını görmek istiyorum. Zaten bizim borsa kapanmış. Bizim borsa kapanmış. 6.30'da falan yapıyorum. Bizim borsa kapanmış. Amerika'da kapansın. Gece 11'de de video yapacak halimiz yok. Ertesi günü yapalım. Cumartesi günü yapalım. Amerika'nın kapandığını da görelim. Bizim borsanın kapandığını da görelim. Ondan sonra güzel güzel bir yorumumuzu yapalım yani. Ayrıca bana da bir tatil günü olsun. Sabahtan gene çalışacağım yani o Twitter abonelerim için video yapacağım. Cazip hisseler videosunu falan yapacağım ama öğleden sonra da bana kalsın, değil mi? Bugünlük de bu kadar.